Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yeni nesil 3 tane soru çözeceğiz. Yeni nesil sorulara yavaş yavaş alışacağız 5. sınıflar olarak. İlk sorumuz çocuklar bakın. Bu soru tipiyle sık sık karşılaşacaksınız artık 6'da, 7'de, 8'de. O yüzden nasıl çözüldüğünü dikkatli dinleyin. Bir bilgisayar programının çalışma sistemi aşağıda verilen adımlardan oluşmaktadır. Bilgisayar bu sistemle çalışıyormuş. Aşağıda farklı iki bilgisayar ve bu programa girilen sayılar verilmiştir. Buna göre programlar çalıştırıldıktan sonra bilgisayarların ekranına yansıyacak değerlerin toplamı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakın çocuklar, birinci adım. Bilgisayarın çalışma sistemine göre sisteme iki sayı gir. Gördüğünüz gibi sisteme iki sayı girilmiş. Bu bilgisayarda da sisteme iki sayı girilmiş. Dikkatli okuyoruz. Sayıların ikisi de çift veya ikisi de tek doğal sayı ise, ikisi de çift veya tek doğal sayı ise üçüncü adıma geç. Değilse dördüncü adıma geç. Bu komutları dikkatli okuyoruz ve söylediği şekilde yapıyoruz çocuklar. Üçüncü adım, bu sayıları toplayıp beşinci adıma geç. Dördüncü adım, büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıp beşinci adıma geç. Beşinci adım ise ne diyor bize? Elde edilen sonucun basamaklarındaki rakamların sayı değerleri toplamını ekrana yansıt. Evet, tek tek adımları iki bilgisayar içinde uygulayacağız çocuklar. Sisteme iki sayı gir. Bakın birinci bilgisayarda sisteme iki sayı girilmiş. İkinci adım. Sayıların ikisi de çift veya ikisi de tek doğal sayı ise üçüncü adıma geç. Bakalım. Çocuklar burada birinci bilgisayarımızda sayıların birler basamağına bakıyoruz. Tek. Bu da tek. İkisi de tek. Evet, ikisi de tek doğal sayı ise ne yapıyoruz? Üçüncü adıma geç. Bu bilgisayarda şimdi üçüncü adıma geçeceğiz. Üçüncü adım ne diyor? Bu sayıları toplayıp beşinci adıma geç. O zaman hemen toplayalım. Beşinci adıma geçelim. İkisi de tek çünkü. 5, 9 daha 14 elde var 1. 8, 2 daha 10, 1 de elde 11. 11'in 1'i elde var 1. 3, 2, 5, 1 de elde 6. 4, 2 daha 6. 3, 1 daha 4. Şimdi topladık. 5. adıma geçelim. Elde edilen sonucun basamaklarındaki rakamların sayı değerleri toplamını ekrana yansıt.
Evet, elde edilen sonucumuzun basamaklarındaki rakamların sayı değerlerini toplayıp ekrana yansıtacağız. Bakalım bu ekran ne gösterecek? Çocuklar, bunun sayı değeri 4, bunun sayı değeri 6, 4, 6, 10. Bu da 6, 16, 17, 21. Elde edilen toplamın sonucunun rakamlarının toplamı 21 diyoruz. Birinci bilgisayarımızın ekranında 21'i görüyoruz. Gelelim ikinci bilgisayarımıza. Ne diyordu? Sisteme sayıları gir. Girdim sayıları. Sayıların ikisi de çift veya ikisi de tek doğal sayıysa üçüncü adıma geç, değilse dördüncü adıma geç. Bakalım çocuklar. Sayılardan biri tek sayı, diğeri çift sayı. O zaman biz ne yapacağız? İkisi de tek veya ikisi de çift demeyeceğiz. Değil diyeceğiz. İkisi de çift değil, ikisi de tek değil. O zaman dördüncü adıma geçeceğiz. Dördüncü adım. Geçtik dördüncü adıma. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıp beşinci adıma geç. Evet, büyük sayıdan küçük sayıyı çıkaralım. 7. 3'ten 8 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. 13'ten 8 çıktı 5. Burada 1 kaldı. 1'den 7 çıkmaz. 11'den 7 çıktı 4. Burada 4 kaldı. 4'ten 6 çıkmaz. Bir onluk aldık. 14'ten 6 çıktı 8. Burada 3 kalmıştı. 3'ten 2 çıktı 1. Evet. Çıkardık. Dediğini yaptık. 5. adıma geçeceğiz artık. Bakın. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıp 5. adıma geç dedi. Elde edilen sonucun basamaklarındaki rakamların sayı değerleri toplamını ekrana yansıt. Evet, elde ettiğimiz sonucun basamaklarındaki rakamların sayı değerlerinin toplamını buluyoruz. Biliyorsunuz rakamların sayı değerleri kendisiydi. Bakın burada 7 var. 7, 5 daha 12, 4 daha 16, 8 daha 24, 1 de burada 25. Bunun ekranına da 25 yansıyacak. Evet çocuklar, bize ne sormuştu? Buna göre programlar çalıştırıldıktan sonra bilgisayarların ekranına yansıyacak değerlerin toplamı aşağıdakilerden hangisidir demişti. Birinci bilgisayarımızın ekranına 21 yansıdı. İkinci bilgisayarımızın ekranına 25 yansıdı. Toplamları da 46 olacaktı. Evet, bu soru tipini dediğim gibi çok göreceksiniz. O yüzden şu adımları, ne demek istediğini, sana ne yaptıktan sonra nereye gideceğini söylemiş. Bunları bir dikkatlice tekrar inceleyin çocuklar. İkinci yeni nesil sorumuz neydi? Evet, buydu. İki tane telefon vermiş. Telefonların üzerine ne yazmış? Dakikada peş peşe 40 fotoğraf çeker. Birinci telefon. İkinci telefonumuzda dakikada peş peşe 70 fotoğraf çeker.
Evet, aynı anda peş peşe 1,5 saat, önemli burası, çiziyoruz. Fotoğraf çekimi yapan A ve B marka cep telefonlarından B marka cep telefonu A marka cep telefonundan kaç adet, kaç adet daha fazla fotoğraf çekimi yapar? Şimdi çocuklar burada birinci telefonumuz dakikada 40 fotoğraf çekiyor. Yalnız bize ne demiş? 1,5 saat fotoğraf çekimi yaparsa demiş, değil mi? O zaman ne yapacağız biz? 1,5 saatin kaç dakika olduğunu bulacağız. Biliyorsunuz 1 saat 60 dakika. 1,5 saatte tabii ki 90 dakika olacak. Hani yarım saatte 30 dakika ya, 60 dakikanın üstüne ekle 1,5 saat 90 dakika. O zaman birinci telefonumuz 90 çarpı 40 dakikada 40 fotoğraf çekiyordu. 90 dakikada 90 katı fotoğraf çeker. Çocuklar biliyorsunuz bu çarpma işleminde sıfırlar var. Sıfırlar yokmuş gibi çarpıyoruz. 4 kere 9 36. Sonra da sonuca sıfırlarımızı ekliyoruz. Bu 3600 tane fotoğraf çekermiş. Gelelim bu telefona. Dakikada 70 fotoğraf çekiyor. Tabii 90 dakikada 70'in 90 katı fotoğraf çeker. Yine aynı şekilde 9 ile 7'yi çarpıyoruz. 63. Yanına da 2 sıfır koyuyoruz. Bu da 6300 tane fotoğraf çeker. Bize ne sormuştu? B marka telefon A marka telefondan kaç tane fazla fotoğraf çeker demişti. 6300 taneden 3600'ü çıkarıyoruz. Aradaki farkı buluyoruz çocuklar. 0, 0, 3'ten 6 çıkmaz. 13'ten 6 çıktı 7. Burada 5 kalmıştı. 5'ten 3 çıktı 2. 2700 tane fazla fotoğraf çeker diyecektik. Evet, güzel bir soruydu bu da. Devam edelim. <clears throat> Üçüncü sorumuz. <clears throat> Bakın çocuklar. Bir bina görevlisi aşağıdaki asansörü kullanarak her birinin kütlesi. Çocuklar kütlesi dediği ağırlığı. Her birinin ağırlığı, kütle ağırlık demek. 36 kilogram olan kolileri binanın en üst katına taşıyacaktır. Bu asansör 430 kilogramdan fazla yük koyulması durumunda hareket etmemektedir. Yani burası önemli. Biz bu asansöre en fazla 430 kilogram yük koyabiliyormuşuz.
Buna göre kütlesi 78 kilogram olan kişi asansöre kütleleri 36 kilogram olan kolilerden en çok kaç tanesi ile bindiğinde asansör hareket eder? En çok diyor bakın. Yani şöyle düşünün. Şimdi görevli 78 kilogram. 78 kilogramlık bu görevli binecek. Paketlerle birlikte yukarı çıkacak. Biz buraya bir paket koysak bu asansör taşır. İki paket koysak yine taşır. En çok dediğine göre görevliden sonra bu paketlerden içeriye asansöre koyabildiğimiz kadar koyacağız. O zaman şöyle düşünebilir miyiz? Görevli 78 kilogram. 78'e kaç kilogram daha eklersek 430 kilogram olur? Ya da 430 kilogramı geçmez diyebilir miyiz? Evet, öyle diyeceğiz çocuklar. Çünkü görevli 78 kilogram, 78 kilogramın üstüne paketlerden koyacağız. Kaç kilogram paket koyabiliriz diyeceğiz. Biliyorsunuz toplama işleminde ne yapıyorduk? Verilmeyen toplananı bulmak için toplamdan 430'dan 78'i çıkarıyorduk. Çıkaralım. 0'dan 8 çıkmaz. Buradan bir onluk aldık. 10'dan 8 çıktı. 2. 2'den 7 çıkmaz. Buradan bir onluk aldık 4'ten. 12'den 7 çıktı. 5. Burada da 3 kalmıştı. 352 kilogramlık bir taşıma kapasitemiz var artık görevliden sonra. Görevliyi bindirelim buraya. 78 kilogram olarak bindi. 352 kilogramlık yük atabiliriz. Bakın bir paket attık 36, bir paket daha attık 72, bir paket daha attık işte 108. Bu şekilde doldurabiliriz. Ama şöyle düşüneceğiz. 352 kilogramlık bir kapasitemiz mi var? Evet. Bu 352'nin içinde kaç tane 36 var diyeceğiz. Bakın çocuklar, pratik olarak şöyle düşünebilirsiniz. 10 tane 36 kilogram 360 kilogram eder. 10 tane. Ben 352'yi geçmemeliyim. O zaman 10 tane atamam. 9 tane atalım o zaman. 9 çarpı 6 54. 54'ün 4'ü. Elde var 5. 9 çarpı 3 27. 5 de elde 32. Topla. Pardon. Çıkar. 2'den 4 çıkmaz. 12'den 4 çıktı 8. Burada 4 kalmıştı. 4'ten 2 çıktı 2. Burada 0. Bakın 9 tane koli koyduğumuzda buraya 324 kilogram yapıyor. 78 kilogram görevliydi. 324 kilogram da koliler. Toplam kaç kilogram oldu çocuklar? 12'nin ikisi elde var 1, 8, 10, 10'un 0 elde var 1, 4. 402 kilogramlık bir yük oldu. Taşıyabilir mi? Taşır. Ama bir koli daha almaz. Çünkü 36 kilogramlık kolilerden bir tane daha koyarsanız 36'yı eklediğinizde 438 kilogram olur. Asansör hareket etmez. Biz en fazla 430 kilogram yük yükleyebiliyoruz bu asansöre diyoruz. Dolayısıyla 9 tane koli en fazla 9 tane koli daha alabilir diyoruz. Evet çocuklar, yeni nesil sorulara yavaş yavaş alışacağız. Tek yapmamız gereken dikkatlice okumak, verilenlerin, önemli yerlerin altını çizmek, sonra da düşünmek. Düşünmeden çözemezsiniz yeni nesil soruları. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.